1900'lü yıllarda her şey çok sıkıcıydı.
Aman tanrım, şuna bak. Kocaman bir uzay gemisi.
Her şey iç karartıcı bir grilikteydi. 1900'lü yıllarda çocuklar
Ya sesini kes ya onun sesini aç.
Gemi burada olduğumuzu biliyor.
Ya da kapat. Bir şeyler yap. Aa, açıldı gemi. Aa, gemi açıldı. Hı.
1800'lü yıllarda çocuklar çok fakirdiler.
Belli ayı her şeyi yiyor. Hediyeleri de ye.
Siz arkamızda kalın.
Balıkları bitirdin mi?
Çocuklar ağlıyor ağlıyor yemek yiyorlardı.
Akıntıya girdik.
Çünkü çiğ köfte yerken çocuklar ağlardı.
Onları uzaklaştırın. Kontrolü sağla. Tutunun. Peki ya şimdi?
Son şövalye sensin. Lord'un tarafından seçilmiş özel kişisin.
1900'lü yıllarda çocuklar soğanlı sarımsaklı çiğ köfte yerlerdi.
Bunu sen çözeceksin. Ben o soğuk suya girmem. Yoksa dişlilerim ana dilime kadar büzüşür. Haberiniz olsun, ikinizi de yazdım.
Tam piçe. Çok konuşmuş şerefsiz. Hı, çıkmaz üzerine.
1900'lü yıllar çok karanlık yıllardı.
Güneş yüzünden görüşümüz engellenmiş. Yıldızımızın arkasına saklanarak ilerlemiş. Bize göre ilerleyişi kontrollü.
1983 dedelerimizin bayramı. Şaka şaka, dedelerimiz ama çok 1973'te çiğ köfte Adanalı dürüm yemişlerdi.